Evet, bu sefer ben içinde yer alamadım çok fazla. Çok yoğun bir gündem var malum Bodrum'da. Bu hafta 5 tane etkinlik vardı. Bir yabancı başbakan, bir bakan ağırlıyoruz Bodrum'da. Tabii onlara katılmak zorunda kaldım. Ama gönlüm, yüreğim hep sizlerle beraberdi. Bu ikincisi oldu. Geçtiğimiz yıl bizzat içinde yer aldık. Sevgili Saffet abinin arabasıyla. <laughs> Eksik olmasınlar. Ve ben Murat Ersönmez'de çok keyif almıştım ralliden. Ama bu yıl yarışamadık. Sorun değil, bir dahaki yıl yaparız. Ama ben bu işin gelişerek büyüyeceğini düşünüyorum Bodrum'da. Çünkü Bodrum'a yakışan bir konu ve ikisi de böyle. Hem ralli Bodrum'a yakışıyor hem Bodrum ralliye yakıştı. Bence Sayın Başkanıma da çok teşekkür ederim. Onun da, pardon, başkanım da. Başkanım. <laughs> Ha, Eren Başkanım orada, pardon, konuşuyor. Tamam, Eren Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. TOSFED Başkanıma da.
Baba geliyor, baba geliyor.
Ayrıca organizasyonu yapan yine Bodrum Motorsporlarına, otomobil sporlarına, Ayça'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha çok beraber olacağız. Sevgi ve saygılar. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Hazır Saffet abiden bahsettik. Tebrik ediyoruz. Saffet abimize de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ve Burçin Korkmaz. Ödülleri vermek üzere. Gördüğünüz gibi efendim çelenklerimiz bile çok özel. Bodrum özel malzemelerinden yapıldı. Bodrum'un özel bir havası, özel bir... Değerli misafirlerimiz, genel klasman birincileri. Orhan Avcıoğlu, Burçin Korkmaz. Fox Sport W adıyla. Ve değerli misafirlerimiz.